Evet arkadaşlar, bugün bu oyunu oynayacağız. Bence güzel. Ben bu oyunu küçükken de oynamıştım. Hemen ismimizi de şöyle yazalım. Tabii ki de Semih Arda yazacağız. Ada, evet. İlk önce yarıştan başlayalım. Yarış. Bu oyunu daha önceden çok oynamıştım, o yüzden biliyorum. Amacımız en pahalı eşyaları almak. Yani Allah. Yuh, ne yaptım az önce? Neyse. Hadi. Hadi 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 başlayalım. Hmm. Bu aracı niye seçtim bu kadar güzel araçlarda? Çünkü arkadaşlar bu yarışlarda en iyi araç bu araçtı. Çünkü çok iyi yanlıyor. Şu anda ikinciyiz. Oğlum şurada tofaş mı var ya? Güzel bir şey vardı orada, göremedim. Birinciyiz. Bitti. Böyle gazlayalım. Üçüncü tura geçtik. Bu turda kazanırsam birinci oluyorum. Şurada bir polis arabası var. Aslında daha çok bir savaşa da gireceğiz ama şu anlık bir kasalım. Şu anlık kapımız A. Reklam girdi. İstemiyoruz reklam. Bakın reklam istemiyoruz. İstemiyoruz. Arkadaşlar bu oyuna birkaç gündür girmiyorum ama şöyle en pahalı silahlar bunlar. Ben bunu almıştım. Bunu da almıştım. Başka ne almıştım? O burada gelmemiştim o zaman. Birini almıştım. Bir tane daha silah vardı, tek atıyordu. Ha bunu, ha bundan almıştım. Yok lan, ha bunu almıştım. Oha. Şunlara bakın. Efsane bunlar da ya. Bakalım yeni silahlara. Yeni silahlar. Hem tüfek var. Hmm, hastane şapkası. Bundan sonra bakarız. Arabalara bakalım neden.
Ana bakın ben. Ana ben. Bu ne? Tahta araba. Uy. Eski. Uy. Bunu aldım. Bu neydi lan? Tamam. Polis arabası varmış. Aa. Lan hapis arabası vardı. Ne saçma. Gözlükle yapalım. Aa, kameraman. Var ne sayılır. Uy. Lan. Yuh. Tekne gelmiş oyuna. Peki canavarlara bakalım. En son ben baktığımda siren kafayı yapmıştım. Şimdi çıkalım. Bir tane hamburger. Lan. Lan tuvalet. Evde tuvalet yemiş. Ama sinek. Ay, sevmem. Yaşasın. Ay. Bu ne? Yuh. Boeing yedi yüz elli üç. Bunu nasıl getirdiniz? Ha, masa mı lan bunu? Ha, paraşüt bile var. Yuh. Bunu almak isterdim ama. Bu uçak almak birazcık iyi oldu. Bu uçakla gezerek bir tane daha yazısı göre. Sonra bu uçak alak. Yine bu araba falan. Motor gelseydi motor adam kendine bir motor oynamasını çekeceğim. Ne kadar nokta kadar yanında. Ana şu arabaya bakın, akıllı arabaya benziyor. Böyle küçük akıllı arabaya benziyor. Şimdi birinciyiz. Oha, iki yüzde falan gidiyoruz. Lan, lan rakip geldi. Lan baktı gibi. Birazcık matkap sesi gelebiliyor. Matkap sesi. Neyse. Boeing yedi yüz elli üç alalım mı?
Ben alıyordum. E işte bir gidelim bu oyunu. Bu oyunu yakında oynarız. Bu oyunu da oynarız yakında. Ama bu oyunda biliyorum zaten ama hiç oynamadım. Şunu şuraya alalım. Galiba birazcık hastayım. Ama haritaya giremiyoruz. on dokuz. Hmm, bu ev. Ama ona da on dokuz. Yeni haritalar gelmiş. Ha, bu haritaların hepsini bilmiyorum ama birkaç tanesini oynamıştım. Şimdi ha bunu buraya yapalım. İlk önce şeylere bakacağım. Bakayım yeni animasyon gelmiş. Hala yeni animasyonlar. Buradan bizim Boeing'imizi alalım. Beyler, aranızda bana yan bakan var mı? Oy. Lan ne oluyor? Ben ne yapayım? Bu haritayı ters mi? Hı. Oğlum havaya bakın, gerçekçi lan. Ve bu uçak öyle gitsin. Ana. Uçak ediyor. Patlama diyorlar. Şurada bir dev uçak var. Oha, bu ne? Uçağı büyütüyor adam. Yuh, ben de büyüteceğim bu uçağı. Ben de büyüteceğim. Ben de büyüteceğim uçağı. Ben Lan uçağımı ne yaptınız? Hadi. Bu sonsuz tünel. Uçağımı geri verdim. Oy. E gelmedi. Gelsin. Gelmedi. Uçağım buraya gelecek. Gelecek. Oho. Ben buraya niye tıkladım? Uçağımı geri verin. Niye vermiyorlar geri? Bam bam. Uçağımı geri verin. Neyse başka uçak kullanırız. Bu uçağı kullanalım. Niye izin vermiyorsunuz? Oğlum bunda bile izin yok. Oğlum ne avatar? Birazcık tavuğa benziyor. Zaten tavuk oyunu ama. Çıkalım. Şimdi ne yapalım? Birazcık avatarımızı geliştirebilecek varız. Bunları yapabiliriz. Uy. Sigma sigma bu. Olmaz, o da olmaz. Arkadaşlar şu anlık böyle Part iki gelmesi için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.